Kızlar yeniden merhaba. Ee, ovulasyon testi ile <laughs> alakalı bir video daha. Bu, bu defa güncellenmiş bilgilerden bahsedeceğim biraz. Ee, sayfamda yönlendirirken bahsediyorum ama sayfaya dahil olmadan buradan e, videoları izleyip yapan arkadaşlar için de e, yardımcı olmak adına buradan da yayınlamak istedim. Arkadaşlar ovulasyon testini zaten önceki videolarımda derin derin anlatmıştım. Sadece güncelleyeceğimiz bilgileri buradan söyleyeceğim size. Adet bitince ertesi gün ovulasyon testine başlayın kızlar. Ee, adetinizin düzenli olup olmaması bunun için önemli değil. Ya da bir polikistik over ya da işte başka bir rahatsızlığınızın olmuş olması önemli değil. En sağlamı bu. Bugüne kadar edindiğim tecrübelerden yola çıkarak bunu söylüyorum ki size kesinlikle ve kesinlikle adetiniz bittikten sonraki gün, bugün temizlendiniz, ertesi gün muhakkak ovulasyon testine başlayın. Her iki saat dilimi, yani iki tane saat dilimi var öyle söyleyeyim. Ee, sabah e, ilk idrarla ovulasyon testi yapmıyoruz biliyorsunuz. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Yine buradan da tekrar etmiş olayım. Sabah on iki ile dört arası, akşam sekiz ile on arasında testlerinizi yapabilirsiniz. Ama sabah başladıysanız sabah devam edeceksiniz. Akşam başladıysanız akşam devam edeceksiniz. Bir sabah bir akşam yapmayın. E, bu bir sıkıntı. Yani bu testlerde sıkıntı yaratır. Yumurtlama görmenizi engelleyebilir. Öyle söyleyeyim. Ee, onun dışında şunu söyleyeceğim. Yumurtlama oldu. Sonraki gün ya da bir sonraki gün çatlama olur. Çatlamayı da gördükten sonra testi bırakıyorsunuz. Yumurtlama günü ve arkasındaki iki gün. Daha önce üç gün demiştik biliyorsunuz. Ama o üçüncü gün son gün pek bir gereksiz oluyor. Yani dediğim gibi bugüne kadar edindiğim tecrübelerden e, şey yaparak söylüyorum. Edindiğim tecrübeler dolayısıyla söylüyorum bunları. E, üçüncü gün fazla oluyor. Hiç kimseyi yormaya gerek yok. O yüzden e, ikinci güne kadar okey. Yani bugün mesela ne günlerden? Cumartesi. Diyelim ki bugün yumurtlamanız oldu. Cumartesi birlikte oluyorsunuz. Yumurtlama günü altın gün, o cepte. Pazar birlikte oluyorsunuz. Pazartesi birlikte oluyorsunuz. O kadar. Ha, yumurtlamanız iki gün sürerse evet okey, bir gün daha ekliyoruz buna. Dört gün birlikte olmuş oluyorsunuz yani totalde. Ama yumurtlamanız bir gün olursa üç gün birlikte oluyorsunuz. Sperm sorunu olan arkadaşlar, yani eşlerinde sperm sorunu olan, sperm sayısında sıkıntısı olan arkadaşlarsa gün aşırı birlikte oluyor. Yine cumartesiyi baz alalım. Cumartesi günü birlikte olunuyor. Yumurtlama olduysa eğer. Pazar mola, pazartesi yine birlikte olunuyor. Bu kadar, bitti. Ama onun dışında şurası önemli bir bilgi arkadaşlar. Ee, yumurtlama görene kadar e, birlikte olmayan, eşleriyle birlikte olmayan arkadaşlar var. Bu hata.
E, yumurtlamadan önce haftanın iki günü birlikte olunması gerekiyor. E, çünkü sperm bayatlar. Bayatlamaması için de haftada iki gün birlikte olunması gerekiyor. Atıyorum pazartesi, çarşamba ya da işte salı, perşembe gibi. Yani hani bir gün gene arayla e, haftada iki gün birlikte olunması gerekiyor. Bu bilgiyi de muhakkak cebinizde bulundurun. Unutmayın diyor, diyorum. Diyorum <laughs> diyecektim. Ee, onun dışında güncelleyeceğim şurada ufak tefek notlarım vardı. Ona bir bakayım. Hepsini söylemişim. Tamamdır. Yine de e, çok vaktinizi almadan bitireyim o halde. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. E, önceki videomda da söylediğim gibi kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok sesimiz çıkarsa o kadar arkadaşa ulaşırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.